Köyde kışa hazırlıklar yavaş yavaş başladı. Satın aldığımız ster odunlar evin önünde birkaç gündür bizi bekliyordu. Nihayet bugün kendimizi hazır hissettik ve bir gazla giriştik odunlara. Şu taşıdığımız şeyin adını da sizden öğrenmiştim. Harbiden eşekmiş. Köye taşındığımızda odunları keserken işimizi kolaylaştırsın diye yapmıştık. Hala kullanıyoruz. Kesmeye önce en ince odunlardan başladık. Ufak tefekler ortadan bir kalksın. Bu arada odun öyle bir şey ki böyle dururken çok, keserken daha çok görünüyor. Ama taşıyıp yerine dizince az görünüyor. Hele yakarken iyice az görünüyor gözünüze. İşe başlarken biz bu odunları bugün halleder yerlerine dizeriz diye düşünmüştük. Ama bazı talihsizlikler bizi yavaşlattı. Aykan dışarıda onunla uğraşa dursun, ben de içeriği halledeyim. Geçen seneden kalan odunları oradan çekmem lazım ki yenilerine yer açılsın. Çünkü dışarıda kestiğimiz odunlar fıt fıt bu odunların olduğu yere atılacak. Ben de dedim ki madem bunlar buradan kalkacak, hemen karşısı boş olduğu için oraya dizeyim. Tabii baktı ki ben tek başıma bitiremeyeceğim. Aykan sağ olsun hemen desteğe geldi. Ben çok uzun zamandır odun kırmıyordum. Arada bir kendimi deneyeyim dedim, bakayım paslanmış mıyım diye. Yani bence hiç fena sayılmam. En azından Aykan'ı etkilemeyi başardım. Günün sonuna doğru artık yorgunluktan hareketlerimiz de algılarımız da yavaşladı. Ama Aykan onca yorgunluğa rağmen bir şekilde bizi eğlendirmeyi başarıyor. Kalan azıcık güçlerimizi de birleştirip en azından şu içerideki odunları karşıya dizme işini bitirmek için epey bir çalıştık. Odunları dizdikten sonra kendi eserimiz olan şu görüntü bizi o kadar rahatlatıyor, o kadar mutlu ediyor ki size anlatamam. Bütün o yorgunluğa değer. İç tarafı bitirdik ama dışarıdaki büyük odunlara bugünlük canımız yetmediği için onları sonraya bıraktık. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz.